Klasik yemeklere farklı dokunuşlar yapmak hemen hepimizin ruhunda vardır. Mantının da çok güzel bir çorbası olduğunu hatırlatmama gerek yok herhalde. Şimdi bu kolay ve pratik yemeği Feast'in harika ürünleriyle yapıp ne kadar kısa zamanda ne kadar lezzetli bir yemek ortaya çıkarabileceğimizi görelim. Ve tenceremizin altını yakıp birazcık yağı ısıtalım. Bir taraftan da mantı çorbasında kullanacağımız nohut yemeğini haşlamaya başlayalım. Feast'in bu pratik ürünün içerisinde nohut, domates, soğan ve biber bir arada bulunuyor. Dolayısıyla birçok farklı lezzeti aynı anda elde etmiş oluyorum. Tek yapmam gereken şey düdüklü tencerede 25 veya normal bir tencerede 35 dakika haşlamak. Bu arada biraz salça kavuracağım. 2 kaşık kadar büyükçene salça. 2 büyük sarımsak aromasını versin diye. Şimdi sarımsakları alıp 6 su bardağı sıcak suyu ilave edeceğim. Dikkat ediyorum. 6. İşte Egeli Feast'in nefis Kayseri mantısı. Şimdi size bir dakikada mantı açmanın yollarını göstereceğim. İşte açtım. Bir dakika bile sürmedi. Ve bu mantıyı 10 dakika boyunca bu suda haşlayacağız. Bu arada mantımı difrize kaldırıyorum tekrar. Biraz unla çorbamı koyulaştıracağım. Nane, kırmızı biber, pul biber, tuz ve karabiber.
Mantıların haşlama süresi 10 ila 15 dakika arasında. Arkada nohutlarım pişiyor. Nohutlarımı toplamda 30 dakika pişireceğim. Daha sonra son 5 dakikalarında beraber pişirip çorbamı sunuma hazır hale getireceğim. Evet, nohutlarım yaklaşık yarım saat piştiler. Onların da son 5 dakikaları mantıyla beraber olsun. Birazcık nohutun da suyundan alacağız. Evet, 5 dakika daha beraber pişip servise hazır nefis bir mantı çorbası olacak. 10 dakikada pişirdik. Mantıyı gördüğünüz gibi 5 saniyede açtık ve nefis çorbamızı sunuma hazır hale getirdik. Şimdi bunu güzel bir tabakta sunalım ve afiyetle yiyelim. Afiyet olsun.